Herkese merhaba. Yeni bir çantamızın başlangıcındayız yine. Ben leopar desenli bir taban kullandım. Yeni çıkan rafya iplerimizle başlıyoruz. Tabanın kaç kaç yapıldığını herkes merak ediyor ama ben size şimdi bunu söyleyeceğim. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Tabanımızın genişliğine, deliklerin sıklığına göre bu değişiyor. Ben yine de size söyleyeyim. Bu köşeden başlıyoruz. 3 tane sık iğne, 3 tane sık iğne, 2 sık iğne, 3 sık iğne, 2 sık iğne, 2 sık iğne, 2 sık iğne, 3 sık iğne, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 3. Pardon, burada da 3. Burası da 3 sık iğne, 2 sık iğne, 2 sık iğne, 3, 3, 3. Aynı şekilde karşıya doğru dönüyorsunuz. Buradaki önemli olan <clears throat> bu tarafta kaç sık iğne yaptıysanız aynı sayıyı bu tarafta da yapmanız gerekiyor. Simetrik yapmamız gerekiyor. Şimdi ben bu modelimde sadece sık iğne kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Tam ortasına batıyoruz. Her seferinde tam ortasına batarak sık iğne yapıyorum.
Yine tam ortasından batıp çıkartıp sık iğnemi yapıyorum. Batıyorum yine. Sıra sonuna geldik, işaretli yerime buradan. Şimdi ne yapmıştık? Ortalarına bata bata sık iğnelerimizi yapmıştık. Şimdi de bu sırada kaydırma yapacağız. Arka kanatlarına batarak sürekli kaydırma yapacağız bir sıra boyunca. Şuraya işaretimi ben yine koyayım. Arka kanattan girdim ve kaydırma yapacağız. Şuraya battım, çıkardım. Buradayız, şuraya batıyoruz. Sıra sonuna kadar kaydırma yapacağız. Ne yapıyoruz? Bir sıra tam ortalarından sık iğne, ondan sonraki sırada arka kanata batarak kaydırma.
Son sıramızdayız. Burada kaydırma yapıyoruz.